Jester indi. İniş bölgesine gidiyorum. İniş bölgesine ulaşan var mı? Prophet, bu insanlar hala hayatta mı biliyor muyuz? Bu ne ya? Görüyor musunuz? Paraşütü gitti. Hey Nomad, kendinde misin dostum? Bu herifin adını duymuştum. Bu kadar ilgi çektiğine göre harbi büyük bir şey buldu. Hadi gidip Aztek'i alalım. Nomad, bu tarafa.
God, I love this suit!
Nomad, zırh modunda kalsan iyi edersin. Ne zaman lazım olacağı belli olmaz. O neydi öyle be? Nomad, Aztek'i bulmalıyız. Kıpırda kıpırda. Nomad, gidelim. Kahretsin. Nedir o? Tanrım. Burada ne halt etmişler? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Ölmüş patron. Olumsuz. Dört ölü Koreli var. Ama onları Aztek öldürmüş olamaz. Bu herifleri başka bir şey halletmiş. Hepsinin vücutları paramparça. Aztek ne olacak peki? Onu burada böyle asılı mı bırakacağız? Tanrım. Burada... Burada neler olmuş? Siktir! Orospu çocuğu! Adios amigo. Lanet olsun. Buna bir türlü alışamıyorum. Bunu duydun mu? Tamamdır Prophet. Hey, ne bekliyorsun hala? Kıpırda! Bilmiyorum. Ama sanırım burada yalnız değiliz. Koreliler sırf bir araştırma ekibi için bütün adayı kapatmazdı. Bir şey gizliyorlar. Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba. Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli. Bu da ne? Ha siktir be! Aa! Aa! Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var? Evet ya. Ne zamandan beri Korelilerde dondurucu ışın silahı denen halttan var? Islanmamak için iyi bir neden. Şu lanet Koreliler olmasa ne kadar huzurlu bir yer gibi görünüyor değil mi? Güzel araç. Bence ödünç alsak kimse bir şey demez. Kahretsin. Bu insanları alelacele buradan götürmüş olmalılar. Şu da bir acayip görünüyor. Devriye botları. Yaklaşmasak iyi olur. Kestirecek zaman yok Nomad. İşimiz gücümüz var. Bu insanlar nasıl böyle yaşıyormuş? Eskiden babamla balığa giderdik. Onu hatırlattı bana.